Herkese merhaba Monster Notebook takipçileri, ben Özgür Ersin. Bu videoda aslında birçok kişinin merak ettiği bir konuyu ele almak istedim. Monster Notebook'larla birlikte standart Nvidia fabrika sürücüleri var biliyorsunuz. Kutu içeriğinden bir de sürücülerin yüklü olduğu bir flash bellek çıkıyor. İşte o flash bellek içinde ürünün ekran kartının üretildiği tarih itibariyle Nvidia'nın fabrika sürücüleri yer alıyor arkadaşlar. Bir de tabii ki Nvidia'nın sürekli güncellediği en yeni ve en güncel Nvidia sürücüleri var biliyorsunuz. İşte bu iki sürücü arasında oyunlarda nasıl bir performans farkı var? Daha doğrusu performans farkı var mı? Varsa ne kadar? İşte bu videoda size bunu detaylı oyun testleriyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi yanımda Monster Notebook'un giriş orta seviye oyuncular için ürettiği bir laptop modeli var arkadaşlar. Daha önce de zaten bu modelin incelemesi yapılmıştı. Kanalda incelemesi mevcut. Abra 7 12.2 modeli. Evet, çok yüksek ekran kartı ve işlemciye sahip olan bir model değil belki ama daha erişilebilir bir model. Özellikle böyle bir modeli seçtim arkadaşlar. Çünkü herkes çok iyi donanımlara sahip olan oyuncu laptoplarına günümüzde sahip olamayabiliyor. Giriş orta seviye bir laptop modelinde bu farkı göstermek en azından bütçesi kısıtlı kullanıcılara performans anlamında sadece bir driver güncelleyerek oyunlarda FPS artışı getirecek mi veya ne kadar getirecek hep birlikte görmüş olacağız. Şimdi oyun testlerine geçmeden önce daha önce GeForce sürücülerinin nasıl güncellendiğini ve temiz ekran kartı sürücü kurulumunun nasıl yapıldığını anlattığım ayrı bir video daha çekmiştim arkadaşlar. O videoyu da yine YouTube kartlara ekleyeceğim. İzlemeyen arkadaşlarımız o videoyu da tıklayıp izleyebilirler. Tabii ki siz de evinizde kendi dizüstü bilgisayarınızda bu değerleri aynı oyunlarda karşılaştırabilirsiniz arkadaşlar. En azından bu laptop özelinde test edeceğim oyunlardaki FPS değerleri ne şekilde değişiyor? Sizin aldığınız değerlerle arasında bir fark var mı? Ya da ne kadarlık bir fark var? Hep birlikte görmüş olacağız. Şimdi dilerseniz detaylı oyun testlerine geçelim ve bakalım bu sürücü değişikliği oyunlarda performansa bir katkı sağlıyor mu? Hep birlikte bu sorunun cevabına bakalım arkadaşlar. İlk oyun testimiz ekran kartını ve işlemciyi aşırı zorlayan AAA oyunlardan Assassin's Creed Odyssey oldu. Yüksek grafik ayarlarında Full HD çözünürlük ve dikey senkronizasyon kapalı olarak yaptığım testte 16 GB çift kanal bellekler ve 451.67 Nvidia sürücüsüyle elde ettiğim FPS skorları minimum 21, ortalama 59 ve maksimum 99 FPS şeklinde oldu. Aynı sistem bileşenleriyle sadece Nvidia'nın en güncel laptop ekran kartı sürücüsü olan 461.40 ile elde ettiğim FPS skorları ise minimum 32, ortalama 58 ve maksimum 90 FPS şeklindeydi. Sonuç olarak bu oyun testini ortalamada bir FPS yani yaklaşık %1,5-2'lik bir fark ile 451.67 sürücüsü önde tamamlamış oldu. Bir başka AAA oyun olan Shadow of the Tomb Raider ise DirectX 12 modunda yüksek grafik ayarlarında Full HD çözünürlük ve dikey senkronizasyon kapalı olarak test ettim. Testin sonunda yine 16 GB çift kanal belleklerle 451.67 Nvidia sürücüsüyle minimum 45, ortalama 57 ve maksimum 92 FPS değerlerini elde ederken en güncel Nvidia laptop ekran kartı sürücüsü olan 461.40 ile oluşan değerler ise minimum 45, ortalama 59 ve maksimum 97 FPS şeklindeydi. Bu değerler de bize iki sürücü arasında ortalamada 2 FPS'lik artış ile yaklaşık %3,5'luk en güncel Nvidia sürücüsü ile yine bir performans artışı elde ettiğimizi göstermiş oldu. Bir diğer AAA oyun Far Cry New Dawn'da da Full HD çözünürlük ve dikey senkronizasyon kapalıyken yüksek grafik ayarlarında yaptığım testte 16 GB çift kanal bellekler ve 451.67 sürücüsü ile elde ettiğim skorlar minimum 53, ortalama 65 ve maksimum 79 FPS şeklinde olurken en güncel Nvidia sürücüsü 461.40 ile elde ettiğim skorlar ise minimum 47, ortalama 64 ve maksimum 79 FPS şeklinde oldu. Bu oyunda da iki sürücü arasında ortalamada 1 FPS'lik yani %1,5 2'lik 451.67 sürücüsü lehine bir sonuç elde etmiş olduk. Popüler rekabetçi oyunlardan Counter Strike Global Offensive'de oyun içinden seçilebilen en yüksek grafik ayarlarında Full HD çözünürlük ve dikey senkronizasyon kapalı iken oyun içi benchmark haritasında test ettim. Testin sonunda 16 GB çift kanal bellekler ve 451.67 Nvidia sürücüsüyle ortalamada 220 FPS skorunu elde ederken aynı sistem bileşenleri ve en güncel Nvidia sürücüsü olan 461.40 ile ortalamada 219 FPS'yi elde ettim. Bu oyun testinde de 451.67 sürücüsü %1,5-2'lik yani 1 FPS'lik fark ile bu testi de önde tamamlamış oldu. Bir başka rekabetçi oyun Tom Clancy's Rainbow Six Siege ise Full HD çözünürlük ve dikey senkronizasyon kapalı iken çok yüksek grafik ayarlarında yine oyun içi benchmark haritasında test ettim. 16 GB çift kanal bellekler ve 451.67 Nvidia sürücüsüyle oluşan FPS değerleri minimum 143, ortalama 178 ve maksimum 206 FPS olurken en güncel Nvidia laptop ekran kart sürücüsü 461.40 ile elde ettiğimiz FPS skorları ise minimum 140, ortalama 172 ve maksimum 199 FPS şeklinde oldu. Bu oyun testini de ortalamada yaklaşık %3,5'luk 4 FPS fark ile 451.67 sürücüsü önde tamamlamış oldu. 6. oyun testimizde yine güncel AAA oyunlardan Ghost Recon Breakpoint oldu. Bu testi de yine Full HD çözünürlük ve dikey senkronizasyon kapalı iken yüksek grafik ayarlarında gerçekleştirdim. Testin sonunda 16 GB çift kanal bellekler ve 451.67 Nvidia sürücüsüyle minimum 53, ortalama 71 ve maksimum 99 FPS skorlarını görürken aynı sistem bileşenleri ve en güncel Nvidia laptop ekran kart sürücüsü 461.40 ile elde ettiğim değerler ise minimum 52, ortalama 69 ve maksimum 97 FPS şeklinde oldu. Bu oyunda ise genel ortalamada %2,5-3'lük 2 FPS fark ile 451.67 Nvidia sürücüsü lehine sonuçlanmış oldu. Oyun testlerinin sayısı daha da arttırılabilir ama oluşan değerler hemen hemen aynı sonuçlanıyor. Zira oyun testi olarak GTA 5'i de size göstermek istedim arkadaşlar. Oyunda Full HD çözünürlük ve dikey senkronizasyon kapalıyken yüksek grafik ayarlarında sadece MSA ve Reflection MSA kapalıyken bu testi gerçekleştirdim. 451.67 Nvidia sürücüsüyle 5 sahnenin genel ortalamasında oluşan skor 85.4 FPS olurken en güncel Nvidia laptop ekran kart sürücüsü 461.40 ile 5 sahnenin ortalamasında oluşan skor ise 84.4 FPS oldu. Sonuç olarak bu oyunda da 1 FPS'lik bir fark ile 451.67 Nvidia sürücüsü lehine sonuçlanmış oldu. Popüler sentetik benchmark testlerinden Firestrike'da da 451.67 Nvidia sürücüsüyle 9254 genel skorunu elde ederken en güncel laptop ekran kart sürücüsü olan 461.40 ile aynı testte 9178 genel puanına ulaştım. Sonuçlar her iki sürücü için de hemen hemen aynıydı. Fark toplamda %1'i bile geçmedi. Son olarak oyun ve benchmark testlerini herhangi bir performans kaybı yaşamamak için ayrı bir bilgisayara capture card ile kaydettiğimi ve harici bir monitör üzerinden de görüntü aldığımı belirtmek istiyorum arkadaşlar. Özellikle Counter Strike Global Offensive gibi rekabetçi oyun testlerinde laptop ekranından direkt görüntü alırken daha düşük FPS'ler elde edilebiliyor. Ancak harici bir monitör kullanarak laptop ekranınız kapalı şekilde aynı testleri gerçekleştirdiğinizde bazı oyunlarda FPS'lerde artış olabiliyor. Ayrıca tüm oyun testlerini Monster Notebook'un sitesinde Abra 7 12.2 modeli için fabrika ekran kartı sürücüsü olan 451.67'yi baz alarak gerçekleştirdim. GeForce Experience yazılımı olarak da 3.21.036'yı kurdum. Aynı şekilde Monster Control Center 3.0 yazılımından performans modu aktif ve Windows 10 güç yönetim seçeneklerinden de yüksek performans ayarı etkinken adaptör prize takılı ve batarya %100 dolu iken tüm oyun ve benchmark testlerini gerçekleştirdim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böylece bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bu video sizin için bilgilendirici olmuştur. Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi aşağıya yazabilirsiniz. Ayrıca kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.